Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün sizinle birlikte tekrardan çok değişik bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Color Switch oynuyoruz arkadaşlar. Uzatmadan hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar, oyunu ufak bahsetmek gerekirse görüyorsunuz ki bizim şu anki topumuzun rengi mor. Ve burada dönen e, renk çarkları diyeyim, onlar var. Ve biz e, topun rengiyle oradaki çark rengini aynı yerde birleştirmeye çalışıyoruz diyeyim. Yani çok iyi anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın. Ee, ya aynı renklerden geçirmeye çalışıyoruz işte kısacası. Çok fazla oynadım ben bu oyunun videosunu çekmeden önce. Ee, çok eğlenceli bir oyun. Hop, pembe. Ya bu çok zor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, rekor. Rekor mu geliyor? Rekor mu geliyor? Ah be. Ama o evet, rekor yaptım. dört yaptım. Ee, çok başarısızım aslında oyunda. Yani dört rekorum, öyle bir durum. Arkadaşlar, bir de bu oyunun modları varmış. Ufak modlarına da gireceğim. Ee, eğer severseniz, yani güzel bir like gelirse de modlarından da ufak e, seriler yaparız. Yani modlarını da çekerim. Evet. Mor. Hop. Girdim. Girdim. Pembe. Hayır. Evet, hadi bakalım. Ne kadar saçma bir şeydi ya. Çok saçma bölüm oldu. Of. Neyse tamam, hadi modlara geçelim ufaktan. Ya da geçmeyelim, durun. Vazgeçtim. Son dakika modlardan vazgeçtim. Ya ucu ya. Ucundan. Ma ya pembe pembe karıştırdım. Yine pembe sandım. Bu böyle bende çok oluyor ya. Renkleri karıştırıyorum. Pembeyiz mesela şu an. Çok iyi. <gasps> Çok hızlı gitti. Roketim sanki, öyle hızlı gittim ki. Evet, best score dört hala. beş yapabileceğiz mi acaba? Bilmiyorum ya, galiba yapamayacağız. Of, neyse. Hadi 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 modlara. Evet, game mode. Challenge var. Challenge'a girelim hadi bakalım. Easy'deyiz. Easy, easy. Hadi easy. Kolay bu.
Ama bence hiç kolay değil yani. Diyerekten çıkıyoruz. Ee, çoğunluğunu oynadım. Climb var mesela. ikiden devam edelim. Böyle gidiyoruz. Ay! Olmadı. Bir daha. Sarı. Hadi. Bu zormuş ya. iki daha kolaydı bu. Hadi bire girelim bakalım. Bu kolaydı. Küçücük pembeler koymuşlar zaten. Aa, öldüm lan. <laughs> Böyle bir saçmalık olamaz ya. Evet, yine öldüm. Çok saçma ölüyorum şu an. Evet, bu arada başarısız olduğum bir oyunun videosunu çekiyorum, evet. Evet, biri böyle tamamladık. Hadi ikiye geçelim. İki yapabiliriz. Güveniyorum. Sonunda ucundan be. Hayır. Onu nasıl yapacağım lan? Aa, hareket etmeyeceğim. Çok güzel. Dışarıdan da ses geliyor derken öldüm ya. Çok saçma ölüyorum ya. Sonundaydım. Bu ne ya? Ama çok saçma ölmeye başladım gerçekten. Ya ne yapıyorum ben ya? Neyse çıkıyorum ya. Yok, bu kolay değilmiş. Gerçekten zorlandım. Ee, çoğu oyundan bu arada kopyaları var. Hop. Hani modların içinde çoğu oyundan bahsediyor. Mesela şimdi göstereceğim birazdan. Hop. Mavi, tamam. Dur, kafam karıştı. Neyse tamam. Evet, göstereceğim demiştim. O yüzden hemen çıkıyorum. Zigzag. Benim daha önceden videosunu çektiğim bir oyundu zaten. Zigzag bildiğimiz bizim zigzag. Ama bu daha farklı tabii. Oyunun kendisini uyarlamışlar birazcık. Hadi geçelim burayı. Sonra kapabildiğin kadar yıldız kapıyorsun. İki tane kaptım mesela. Aa, failed mi? Aa, çarptım diye failed verdi son dakika. Aa. Evet, kazandık. Ee, böyle hemen bir tane daha, son bir tane daha moduna geçelim. Oradan video bitsin. Çünkü altı dakika oldu diyebilirim. Evet, kontrol. Çok kolay ya bu. Hiçbir şey gerekmiyor ki renklere. İhtiyaç yok yani. Açıyorsun, bitti. Hoppa. Bu kadar yani, oyun bu. Bunun ikisine de bakalım hadi. İki de bu kadar kolay mı acaba? Tamam. Sarı. Aa, anladım, tamam. Tamam. Durun. Ko- kontrol edeceğiz.
Tamam. Mor. Çok iyi. Hadi bakalım. Yapıyoruz yapıyoruz. Mavi. Çevir. Çevir. Oo bak bak çok eğlenceli lan bu. Çok eğlenceliymiş. Çok iyi. üçe geçmeyelim. Yok üç tamam artık yeter ya. Şuradan. Diğerlerine de bakalım çünkü. Shoot mesela. Bakalım. Vuruyor, vurmaya çalışıyoruz. Böyle. Hemen çıkalım, başka bir taneye girelim. Ee, mesela neye girelim? Son olarak Race. Ben bunu oynamadım. Yarış. Dur bakalım ya. Anlamadım. Tamam, birinciyiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Birinciyiz. Hoppa, birinci bitirdik. İşte bu birinci. Evet, çok güzel. Bu da güzelmiş. Arkadaşlar dediğim gibi eğer beğenirseniz yorumlarda bahsetmeyi unutmayın ki bu modlarının da devamı gelsin. Ee, şimdilik videodan bu kadar. Daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Ay yanlışa tıkladım. Çok güzel. Bu kadar saçmalık olamaz. Videoyu bitiremiyorum ya.